Ya bu performans unutulmayacak bir şey bu arada. Şu ana kadar en kısa süren yayınlardan biri oldu ve altın kazandın ekstra, biliyorsun değil mi? Ekstra tam altın kazandın. Yani 8000 TL burada. Bunun yanında bir de tam altın kazanmış oldun. Yani Harun Bey, <laughs> Harun Bey tam altını sana ben yayından sonra vereyim. Öyle yapalım.
Ben de eşime hediye edeceğim.
Onu
İyi ki var yani.
IBAN'dan göndereceğim sana ücret olarak. 8000 TL'm burada. Tam altınını, şimdi telefon, para olan telefon benim şu an elimdeki telefon olduğu için gönderemiyorum. TikTok yayınını sunduğum telefon. Şampiyon.
Sayabilir miyiz?
Say say tabii ki de. Harun abi. Bir şeyin IBAN'dan göndermeyeyim ya. Tam altın ne kadar şu an? Tam altının bir fiyatına bakar mısınız? Ha? Yo hemen bir bak da oradaki paradan getir ya. Ne IBAN'dan gönderiyoruz daha? Tam altını fiziki değil, parasını vereceğiz arkadaşlar. Yayındayız hala. Şu an 8000 kişi senin para sayışını izliyor. <laughs> Onlara bir şey demek ister misin?
Bu paranın %25'ini şehit ailelerine bağışlayacağım. Onu da bilsin.
Süpersin. Harikasın. Arkadaşlar muazzam bir yer. Sütlacı da ben ısmarlıyorum ha. <laughs> Çay da getir. Çay verin abinize. <laughs> Çay verin abinize.
Abi bir de aynı espriyi alabilirim.
Neyi? Çay verin abinize oradan.
Taçsız kral Pele der misin bana? Taçsız Pele.
Saçsız Kral Pele.
<laughs> Saysana. Saysana, ben sayamıyorum.
Dur kalsın ben.
Helal olsun dayı oğlu. Sağ ol baba, Allah razı olsun. Seni de çok seviyorum bu arada.
Ustanı görürsün abi.
Kralsın, ayıp edin abi. Biz parayla işimiz yok, gönül adamıyız biz ya, sıkıntı yok ya.
<laughs> Biri demiş ki ilk defa kazanan birini görüyorum. Ben ilk defa ya 11 dakika 55 saniye.
Allah helal olsun.
11 dakika 55 saniye.
Bu arada buradan Tuna Tavus'a meydan okuyorum. Pizzada tokatladım seni. Burada da tokatlarım. Her yerde seni tokatlarım. Sıkıntı yok.
Üf, diyorsun. <laughs> Yarışmacımız bu arada İzmir'den gelmişti. Dehşet yedi yani, öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Sütlacı bile hala hızlı yiyor adam. <laughs> Bari bunu yavaş ye ya, keyfini çıkarta çıkarta ye. <laughs> Bitti, kazandın. Neyimiz var neyimiz yok.
Bu azim.
Neyimiz var neyimiz yok, verdik, bari bunu yavaş ye. Zalimin oğlu. <laughs> Şimdi şunu söylemek istiyorum. Hani ben kazanınca bir zengin gülüşü yapıyorum ya. Şimdi sen kazandığın için bu zengin gülüşünü gözlüğünü takıp da yapabilirsin.
Çay verin abinize.
Nasıl istiyorsan.
3, 2, 1 de yapayım.
Sen de.
<laughs>
Söylenecek hiçbir şey yok ya. Yani daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Gerçekten söylenecek hiçbir şey yok.
Ya ilk başlarda aslında şöyle söyleyeyim. İlk 10 tane yerken bitmeyecek gibi düşündüm. Ama gerçekten o kadar lezzetli ki. Yani gidiyor ya. Yağ gibi. Ama çok pişmiş olsaydı bence gitmezdi diye düşünüyorum.
Değil mi? Sen orta pişmiş yedin.
Ya
Yumuşak oluyor öyle.
buraya katılacaklar kesinlikle orta pişmiş de yesin. Çünkü öbür türlü lokum gibi gidiyor. Öbür türlü çok pişince lastik gibi olacak bence. Ya katılacak yarışmacılar bence orta pişmiş yesin.
Başka artık söylenecek bir şey yok. Ben kamerayı kendime çevirerek fakir gülüşümü yapacağım.
Hepinizi seviyorum. İyi günler.
Şimdi kamerayı kendime çeviriyorum. Evet sevgili arkadaşlar, maalesef hep diyoruz ya, sizler kazanınca biz çok üzülüyoruz diye. Pardon, sizler kazanamayınca hep biz çok üzülüyoruz diyoruz ya. Şimdi de sizler kazanınca da biz çok üzülüyoruz. <laughs> O yüzden fakir gülüşüyle bu yayını sonlandıracağım. Şu yeni bir efekt eklemiştim. Sanki bugünü görmüşüm. Fakir gülüşü. Gerçekten fakir gülüşü. Yaralıyım, yaralı. Evet. Bir sonraki yarışmacımız da zaten yayın devam.
Yayın devam mı ediyor?
Hala yayındayım.
Evet, biz böylesine bir şampiyon bir daha bulamayız diye düşünüyoruz efendim. O yüzden biz yapacağı güzelliği de şöyle canlı yayında da görmek istiyoruz yani. <laughs> Eyvallah.
Abi böyle olamaz. Olamaz. Gerçekten olamaz.
Ver bir sayalım.
Şey mi, altın mı yatıyor İvan'dan şimdi?
Altın parası orada değil. Onu IBAN'dan atacağım. Ya oradan getiremedi. Kasadan gelsin. Onu da peşin vereceğim de bekliyorum. Şu an sayıyorlar onda.
Ha şimdi.